Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Trend takibi video serimizle karşınızdayız. 6 adet hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. Öncesinde yasal yorum metnimizin tamamını okuyabilirsiniz. Evet, Altınkılınç hissesinden başlıyoruz. Altınkılınç hissemiz yıllıkta %164 kârdaymış. Aylıkta da %6, haftalıkta %2 ve dün de %3,85 ile kapanış yapmış. Grafiğini açtığımız zaman hissemizi ne görüyoruz arkadaşlar? Önemli bir zemin noktası var. Bu zemin noktasına her dokunuşunda yukarıya doğru hissemiz gidiyor. Son günlerde endeksteki sıkıntıdan dolayı fazla yükseklere çıkamamış ama endekste bir rahatlama olacak olursa bir miktar daha gidebilir. Hangi seviyelere gitme ihtimali var? Hemen bakalım. Rengimizi de maviye boyayalım, okunaklı olsun. Hemen grafiği aşağıya bir çekelim. 116.22 arkadaşlar. Normal şartlarda hissemizin gitmesi gereken seviye 116.22. Endeks izin verecek olursa. Endeks izin vermezse hemen bugün yarın yine aşağılara dönebilir hissemiz. Evet, ikinci hissemize hemen geçelim. İkinci hissemiz nedir? Birleşim Mühendislik. Şimdi Altınkılınç yıllıkta, aylıkta, haftalıkta, günlükte yemyeşilken Birleşim tam onun zıttı seviyesinde. Yıllıkta nedir? Eksi 3, aylıkta eksi 14, haftalıkta 8, günlükte 1. Şimdi hangisi bizim için daha cazip? Aslında düz mantıkta Birleşim Mühendislik bir tık daha cazip. Çünkü bunun yukarıya doğru daha fazla yolu var gitmesi gereken. Altınkılınç ise aslında yolun sonuna gelmiş, eski zirvesini falan aşmış durumda. Dedik, Birleşim Mühendisliğin hemen grafiğini açtık. Birleşim Mühendislik çok güzel bir yere gelmiş. Neden güzel bir yere gelmiş dedik, hemen söyleyelim. Çizgimizi de güncelledik. Şu dip seviyesine 2025 3. ayın dip seviyesine gelmiş, yukarıya fırlamış. Daha sonra çok düşmüş ve yine aynı bu mavi çizgimize dokunmuş. 6. ayın sonunda ve yine yukarıya doğru fırlamış. Ve tekrardan düşüyor, tekrardan yukarıya gidiyor. Ama işte bu endeksin sıkıntıya girdiği günlerde fazla yukarıya gitmeden yine aşağıya dönmüş ve tekrar 14.57 seviyesine gelmiş arkadaşlar. Hissemizin buradan yukarıya yönelme ihtimali var. Yani yüksek bir ihtimal tabii ama endeks izin vermezse ne yapacak? Bir tık daha aşağıya inecek. Bir tık aşağısı nedir? 14.57'nin bir tık altı 14.18 seviyesi arkadaşlar. Hani o da yeterli görmezse, gelmezse hissemiz için 13.37 seviyesi var. Onun da altına inmek isterse 12.18. Ya hocam anladık, aşağıda seviyeler var, hepsine gidebilir. Tamam, o normal standart bir ihtimal.
Bize diğerinden bahset. Arkadaşlar siz bu soruyu sorduysanız eğer portföyünüzde demek ki birleşim mühendislik var. Ama portföyünüzde birleşim mühendislik olmamalıymış. Bizim sistemimize göre zaten ayın 24'ünde sat sinyali gelmiş. Beyaz çizgimizin altında kalın kırmızı mum çubuğu oluşmuş ve bu hissemizde sat sinyali oluşmuş. Yani o tarihte çıkmış olmanız gerekiyormuş. O tarihte çıkmadıysanız bizim birinci indikatörümüz bu beyaz çizgi. O sat sinyali veriyor. İkinci indikatörümüz de şu aşağıda çok belirgin, net yeşilden kırmızıya geçen indikatör arkadaşlar. Bu da bir gün sonra sat sinyali vermiş. Hadi bununla da çıkmadınız. Ondan bir gün sonra üçüncü indikatörümüz şu pembe okla bize sat sinyali vermiş. 3 sinyalden de sonra hissemiz düşmeye devam etmiş. Bundan dolayı bizim için nereye kadar düşeceğinin bir hissenin önemi bulunmamakta. Dilediği yere kadar düşsün, hatta çok düşsün ki bizim için de alırken bir fırsat oluşsun arkadaşlar. Bu hisse içinde düşmesini istediğimiz yer aslında 12.18 seviyesi. Buraya düşerse yukarıya doğru daha çok bir mesafemiz olacak. Daha fazla kar oranına sahip olacağız. Üstelik riski de biraz daha az olacak. Hani 14.57'den yukarıya döndüğü zaman tekrardan aşağılara yönelme ihtimali var. Ama 12.18'den yukarıya çıkacak olursa o zaman daha istikrarlı, daha sağlam yukarıya yönelebilir. Son dönemde zarar açıklamış olsa da birleşim mühendislik hissemiz. Dedik, EBEBEK'e geldik. EBEBEK'te nedir? 4 dönemde de ne var? Yemyeşil. Yıllık, aylık, haftalık, günlük. Fakat yıllıkta hani %31 çok fazla yükselmiş diyemeyiz. Yine halen yolu var. Hani altın kılınç hissesiyle bir tutamayız burada. Şöyle bakıyoruz. Daha işte halka arz olduğu yerler şuralarsa daha o seviyelere yeni geliyor hissemiz. Son birkaç haftadan beri de yatayda seyrediyor. Bir destek görürse endeksten yukarıya gidecek gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü yeltenmiş birkaç kere yukarı çıkmaya ama çıkamamış. Aşağıya da fazla kendisini salmadığını anlayabiliyoruz. Olur da salarsa 55 TL'ye düşme riski var. Şu an 57,5'larda 55 TL'ye düşme riski var. Ama hani bir al sinyalim var, sat sinyalim var hocam derseniz arkadaşlar, hani şu indikatörümüze göre mavi ok al sinyali oluşmuş, sat sinyali oluşmamış. Ama beyaz çizgimize göre ve alttaki şu yeşilden kırmızıya geçen diğer indikatörümüze göre bakacak olursak bir sinyal aslında 2 gün önce gelmiş arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba.
Dün salı, evet pazartesi günü sat sinyali ayın 29'unda gelmiş. Ama işte dün de ne yapıyor? Yine beyaz çizgimize göre beyaz çizgimizin üstünde az da olsa gün kapanışı yapmayı başarmış. Üstelik endeks 0.33 negatif iken bunu yapmış. O yüzden halen umut var. Halen yukarıya doğru gitmek istiyor. Yukarıya giderken de ilk durak noktamız 61.43 olacak arkadaşlar. Yani biz bütün hisselerde ne istiyoruz? Endeksin yeşil olmasını istiyoruz. Yeşil de yeter mi? Yeşil yetmez. Neden yetmez? Yani yeşili bankalar yapıyor. Sadece bankalar yapınca diğer hisselerde çok kolay bir şekilde yükselemiyor arkadaşlar. O yüzden biraz hani 0.80 veya 0.90 veya 1, 1.20'leri falan görürsek hisselerimizin %95'i de yeşil yakıp yukarı gitmek isteyecektir. Şimdi Gedza'ya geldik. Gediz Ambalaj. Yıllıkta 55 karı var. Hemen açalım. Bu arada Altın Kılınc'ın FK değeri 671'miş arkadaşlar. Çok son derece tehlikeli bir noktada. Gedza'da 36, Gedza'da bir miktar pahalanmış. Şimdi Gedza'da biz ne dedik? Bu hisse bir şeylere ayak uyduruyor. Neye ayak uyduruyor? 2020 yılında, 2023 yılında, 2024 yılında, 2025 yılında hep ne yapmış? Birer yıl arayla şu mavi çizgiye dokunmuş. Şimdi 2025'in 3. ayına dokunmuş. Hocam 2025'te ikinci kez dokunur mu? Yani son 2 sene içerisinde rally yoktu. Eğer rally'ye tekrar geri dönebilirsek 2025'te de elbette 50.44 seviyesine gelebilir. Ama arkadaşlar ne olabilir? Şöyle bakıyorum. Yani 33.69'lardan 33.60'lardan geriye dönme ihtimali de söz konusu hissemizin. Yerden yüksekliğine bir bakalım ne kadar yükselmiş. %100, %72 arkadaşlar. 102 günde %72, 73 oranında yükselmiş. Fena değil. Buralarda yataya bağlama ihtimali var. Ama tahtacısı eğer tamam hani ben hedef seviyesi olan 50.44'e götüreceğim derse götürebilir. Özellikle endekse rağmen hissemiz güzel bir tablo çizmiş. Çok intizamlı bir şekilde yukarıya doğru gitmeye devam ediyor. Bazen hafif yatay seyretse de yönü halen yukarı hissemizin. Ve şu kısmı, bu tepeyi aşmış olması, 3 gün önce bu tepenin üstünde bir kapanış yapmış olması da önemli bir atılım. Bir sonraki hedefinin kaç olduğunu gösteriyor bize arkadaşlar.
34.57 olduğunu gösteriyor. Evet, Gedza'yı da kapattık. Kuzey Boru'ya geldik. Kuzey Boru yıllıkta 11 pozitif, aylıkta 0.27 pozitif, haftalıkta eksi 11, günlükte eksi 4.75. Dün en çok düşen hisselerden bir tanesi bu olmuş. FK'sı ideal, PD bölü DD idare eder. <clears throat> Son dönemdeki bilançoda da bir zarar gözükmüyor. Şimdi hissemizde ne olabilir bu saatten sonra? Bunun için bir ölçüm yapsak iyi olur. Çok mu yükselmiş? Bakıyoruz. 177 günde %80 yükselmiş. Dün kaça düşüyor? Bu 80 %52'ye düşmüş arkadaşlar. Son birkaç günlük düşüş. Şunun ardından %80'lik karı biz satmadıysak karımız 189 günde %52'ye düşmüş. Bu oran artık çok büyük bir oran değil. 188 günde az değil. İsterseniz günü de azaltalım biraz. Yakın plandan bir ölçüm yapalım. 111 günde %66 yükselmişken %42'ye düşürmüşüz. Şimdi biz bu hisseden artık ne bekleriz onu bir söyleyelim. Arkadaşlar, inmesi gereken iki adet seviye vardı. Şimdi bizim iki tane çizgimiz var. Sarı çizgimiz ve mavi çizgimiz. Mavi çizgimizin ömrü biraz daha uzun, biraz daha geriye gidiyor. 5. ayın 30'undan başlıyor. Sarı çizgimiz ise son 2 ayı baz alıyor ve 7. ayın 16'sından başlıyor. Hissemiz eğer endeks elverişli olsaydı bu sarı çizgimizin seviyesi olan 15.19'a dokunduğu anda yukarıya gidecekti. Ama endeks el vermediğinden dolayı bu hissemiz kendisini biraz fazla aşağıya bırakmış. Direkt niyet ettiği seviye hangi seviye arkadaşlar? Şöyle bakalım. Hemen bulunduğu yerden yukarıya dönme ihtimali var. Fakat hissemizin şu seviyeye güncelledik. 14.18 seviyesine dokunma ihtimali yüksek arkadaşlar. Buraya dokunduktan sonra da yukarıya doğru gidebilir. Yani bu seviye uygun bir seviye hissemiz için, oralarda bir alım fırsatı oluşabilir arkadaşlar. Ha, bunu yapmazsa nereye gelecek? Bunu yapmazsa çok önemli bir yer var burada. Hemen tam rakam vereyim. 13.87. 13.87'ye de düşebilir. Oradan da toparlamaya başlayabilir Kuzeyboru. Rubenis Tekstil'de son 4 gün içerisinde, son 4 dönemde yıllık, aylık, haftalık, günlük hep zarar yazmış. Bunda neyin de etkisi var arkadaşlar? Son dönemdeki bilançosunda. Belki önceki dönemlerde de sıkıntılı açıklamıştır. Nihayetinde bir zarar açıklamış. O zararın sonucunu da grafikte bu şekilde görüyor.
Şimdi baktık. İyi bir yerde miyiz? Evet. Güzel bir zemine dokunmuşuz. Zeminin altına düşmüş olmamız önemli değil. Bu tam burada kapatmışız günü. 21.42'lerde. Biz 21.52'de kapatmışız. Şimdi buradan elbette yukarıya dönebilir hissemiz ama endeksin böyle hacimli yükseliş içerisinde olması gerekiyor. Hani bugün endekste öyle bir hava görürsek yukarıya doğru bir yükseliş, o zaman arkadaşlar ne diyebiliriz? O zaman hissemiz buradan yukarıya dönebilir diyebiliriz. Ama bu olmadığı takdirde hissemiz nereye kadar düşebilir? Direkt 20 TL'ye düşme ihtimali de var arkadaşlar. Şu grafiklerimizi de güncelleyelim. Bu şekilde kaydedelim, çıkalım. Evet, sıradaki hissemiz neymiş? Sırada hisse kalmamış arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederiz. Bunun dışında abone ol butonunun yanında bir de katıl butonu göreceksiniz. Katıl butonuna tıkladığınız zaman nokta atışı paylaşımlarımızı izleyebileceksiniz arkadaşlar. Orada ne yapıyoruz? Orada 220 adet katılım tüm endeksi içerisinde bulunan hisseleri tek tek inceliyoruz. En cazip verilere ve en cazip grafiklere sahip olan hisseleri sizlerle birlikte analiz ediyoruz. Yani onlarca video izlemek yerine sadece haftada 1-2 video izleyerek sonuca ulaşabilmeniz mümkün arkadaşlar. En azından 220 adet hissedeki konulara hakim olabilirsiniz. Diyelim. Bunun hatırlatmasını da yapalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.